Herkese merhaba. Bugün böyle lokmalık tuzlu kurabiyeler hazırlıyorum. 2 tane yumurtam var. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. 1 su bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Yarım su bardağı yoğurt ekliyoruz. 1 yemek kaşığı sirke. Şöyle 1 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz. 1 pakette kabartma tozu kullanıyoruz. İlk olarak bunları bir şöyle hafif karıştırıyorum. Daha sonra yavaş yavaş içerisine unumu ekliyorum. 2,5-3 su bardağı un yeterli olacaktır. Yavaş ve kontrollü şekilde ekleyerek elimize yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur elde ediyoruz. Bu arada kanalımda birçok kurabiye ve farklı tarifler de var. İsterseniz göz atabilirsiniz. Abone değilseniz de abone olup zilinizi açarsanız eklemiş olduğum videolardan hemen anında haberiniz olacaktır. Bu arada kurabiyemin hamuru hazır. Bakın gayet güzel, yumuşacık bir kurabiye hamuru. Şöyle lokmalık minik minik alıp yuvarlıyorum. Tamamını aynı şekilde hazırlıyoruz. Siz şeklini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hazırladıktan sonra bir tane yumurtamın sarısını ayırmıştım. Üzerlerine yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarılarını sürdükten sonra üzerine mavi haşhaş ve susam kullandım. Siz isterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. 180 derece fırında pişiriyorum. Kurabiyelerim pişti, fırından çıktı. Biraz ılımasını bekledim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.